Urfanatik T V ekranlarında yayınlanan Spor Fanatik programında moderatör İbrahim Özgeliş ve spor muhabiri Musa Orak, Fenerbahçe ve Galatasaray arasında oynanacak Süper Kupa finalinin Şanlıurfa'da gerçekleşmesi için çağrıda bulundu.
Her hafta salı günü Urfanatik T V ekranlarında yayınlanan Spor Fanatik programı dopdolu bir gündem ile bu haftayı da geride bıraktı.
Ve Şanlıurfalı taraftarlar da bu Süper Kupa finalinin Şanlıurfa'da oynanması,
Spor Fanatik programında moderatör İbrahim Özgeliş ve spor muhabiri Musa Orak, Şanlıurfaspor'un kamp çalışmalarını, yeni transferlerini ve yapılacak transferleri ele aldı.
Trabzon maçının burada oynanması için e, bayağı çaba sarf.
Büyük bir kitleye hitap eden Spor Fanatik programında önemli bir konu daha ele alındı.
Siz taraftarların bu çağrısını nasıl düşünüyorsunuz?
Fenerbahçe ile Galatasaray'ın da oynanacak Spor Kupa finalinin Şanlıurfa'da oynanması için taraftarlar çağrıda bulunmuştu.
Gerekiyor aslında. İşler orada bitiyor, bürokrasilerde bitiyor. Ee, Şanlıurfa
Moderatör İbrahim Özgeliş ve spor muhabiri Musa Orak da programda Şanlıurfa'nın bürokratlarına seslenerek karşılaşmanın Şanlı şehirde oynanması için harekete geçilmesi gerektiğini belirtti. Yapılan çağrıya Şanlıurfa'da yaşayan spor severler de destek verdi.
sahipliğiyle beraber insanlar hani Urfa'ya gelen ağlar, giden ağlar, bunu tamamen yaşadılar aslında. Ee, yani artık Şanlıurfa'ya gelsinler ya. Süper Kupa finali bir de artık yazın oynanmıyor. Öyle bir karar alındı ki inanılmaz bir karar. Federasyon bunun yapmış olduklarını söyleyemiyoruz artık. Alışkınız yaz aylarının sonlarında lig başlamadan önce Süper Kupa finali oynanmasına, lig ortasında oynanacak. Hani şimdi öyle bir fikstür oluştu ki şimdi. İki hafta oynayacak Süper Lig için diyorum. İki hafta sonra milli takım maçları başlayacak. Üç hafta ara verilecek. Hadi bir daha döndüm. Hadi bir daha başla. Bir daha ara ver. Devre arasında zaten futbolcular bir nefes alması gerekiyor.